Mandalları saklama, kaybolursa arama. Ben bir roman çocuğuyum, gacolara yaramam. Mandalları saklama, kaybolursa arama. Ben bir roman çocuğuyum, gacolara yaramam. Güzelim Allah, şu karım Allah billah. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Raga, raga, hoppa, yapma, hop, hop, haydi, haydi, yapma, Allah, hop, hop. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingenem, aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Hoş geldiniz Selin Bey, buyursunlar. Biraz hastayım, kusura bakmayın, yaklaşmıyorum, tokalaşmıyorum bugün.
Önemli değil, teşekkür ederim.
Neden Selin isminiz?
Türkiye'de bir ilk olsun de.
Anne baba bu ismi özellikle mi istemişler?
Benim babam istemiş bunu.
Ya Selin.
Evet. Evet.
Yani evet, başka isimler varsa Nevzat duymuşumdur hem kadın hem erkek. Deniz ona kez ama Selin'i ilk defa duyuyorum.
Kız bekliyorlarmış.
Ha. <laughs> Şikayetçi misiniz hayatınızda bir şey?
Olmamış. Yo, çok memnunum.
Ya böyle şey yapıyorlar mı şakalar falan size?
Ya benim cüzdanım zaten ilk pembe verilmiş.
Ne?
İlk pembe verilmiş.
Şaka yapıyorsunuz.
Vallahi billahi.
Nüfus cüzdanı pembe mi vermişler?
Evet, 15-16 yaşıma kadar pembe nüfusla gezdim ben.
Ay
Hadi canım.
Vallahi.
korkutmasın beni ya.
İsmi ama bu yanlışlık diye düzelttirselerdi hemen.
Tabii yani o zaman babam askermiş.
Ha.
Dedeme kalmış. Dedem de umursamamış herhalde.
Aa.
Öyle kalmış pembe nüfusla. Sonra hallettik.
Düzelttiniz. Geçmiş olsun.
Tabii.
İyi olmuş düzeltmeniz tabii.
Teşekkür ederim. Tabii ki. Yani öyle.
Sıkıntı olabilirdi.
Yok, olmaz.
Peki Selin Bey 35 yaşında. Ne kadar hep böyle keyifli misinizdir?
Evet efendim.
Oynamayı sever misiniz?
Tabii ki ben yani bütün romanlar eğlenceyi severler.
Ne güzel. Evet ya.
Buradan bütün romanlara sevgiler, saygılar, hepsini öpüyorum buradan.
Evet, hepsine selamlar, sevgiler. Çok neşeli, çok keyifli, çok güler yüzlü. Yani ben çok severim onları.
Peki siz nasılsınız efendim?
Çok iyi değiliz, iyi olmaya çalışıyoruz.
Geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederiz. Peki Selin, senin için çok sağ ol gelmiş Yaprak.
Allah sağlık sıhhat versin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaprak Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Mersi.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Bursa'dan geliyorum.
Nereden?
Bursa'dan geliyorum.
Urfa. Bursa.
Bursa.
Bursa'nın neresi? Ben de Bursalıyım.
Bursa merkez.
Anladım.
Sen neresi?
Osman Gazi.
Osman Gazi. Bursa çok güzel, çok severim Yeşil Bursa.
Çok güzeldir Bursa'mız.
Mudanya'ya falan bayılırım.
Mudanya'mız olsun, Kumlamız olsun. Çok güzeldir. Buyurun gelin, misafirimiz olun.
Ne işle meşgulsünüz?
İnşallah.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben bayan ayakkabısı yapıyorum.
Sesini alamıyorum.
İmalat. Bayan ayakkabısı.
İmalatı. Bayan ayakkabısı.
İmalat.
Ya çok güzel.
Yani efendim?
Ailenizle mi yaşıyorsunuz? Ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Ben tek yaşıyorum. Kendi evimde tek yaşıyorum.
Ailenizle görüşüyor musunuz?
Efendim görüşüyorum tabii ki. Ailemizle aramızda 20 dakika var zaten.
Ha güzel.
Tabii.
İyiymiş.
Evlenmiş Selim Bey daha evvel.
Çocuk var mı?
Var.
Anladım.
Yaprağın da var bir çocuğu, evladı.
Evet.
Allah bağışlasın sizinkinde.
Biliyorum. Biliyorum, yaprağı takip ettim, biliyorum.
Ortak noktalarınız var bak, hemşerisiniz, çocuklar var, ikinizin de başına evlilik geçmiş.
Ben Yaprak Hanım'a bir şeyler sormak istiyorum.
Sor.
Sorabilirsin.
Yaprak Hanım, yani bundan birkaç hafta evvel ben sizi izledim. İnişleriniz var, çıkışlarınız var. Bazen neşe dolu oluyorsunuz. Bazen hüzünlü oluyorsunuz. Ben evdeki Yaprak Hanım'ı merak ediyorum. Nasıl bir Yaprak Hanım? Yani bu inişler çıkışlar siz hep böyle misinizdir?
Kişiye göre değişiyor, sinirli bir yapım var.
Efendim?
Kişiye göre değişiyor, sinirli bir yapım var.
Evde de böyle misin? Yani ekrandakiyle evdeki arasında
Evet.
Yani ben evdeki halinizi merak ediyorum çok.
fark...
Aynı, değişen bir şey yok.
O zaman yandık desenize.
<laughs> Biraz öyle, evet.
Evet.
Ya ben dayanamayacağım. Bu Yaprak Hanım benim bildiğim oynardı, gülerdi, neşeliydi. Enerji sıfır. Ne oldu Yaprak sana ya?
Bilmiyorum, bu aralar biraz moralim bozuk.
Neşeli, pırıl pırıl bir talip geldi. Sen böyle bir şeysin, bir acayipsin.
Evet, enerjin çok düşük.
Evet, bu aralar bilmiyorum.
Bu aralar.
Sen neşelen diye ben buraya seni neşelendireyim diye böyle çıktım.
Ya. Bir sebebi mi var moralinin bozuk? Anlat bize, paylaşalım. Belki elimizden bir şey gelir Yaprakçığım.
Ya çocuğumla ilgili ya, ailevi, evet.
Ha, çocuğunla ilgili. Var mı yapabileceğiniz bir şey?
Yok yok, şu an iyi kendisi.
Hı.
Kusura bakmayın o zaman.
Önemli değil.
Bilmiyorduk, o yüzden sormak zorunda kaldım. Ama geçer Allah'ın izniyle yani, bugünler geçer tabii ki yani.
Ama senin... Geçer inşallah, inşallah.
Allah sağlık, sıhhat versin çoluk çocuğumuza, bütün çocuklarımıza, ülkemizdeki bütün çocuklara, askerlerimize buradan sevgiler olsun, saygılar olsun.
Amin. Ya ya. Ya teşekkür ederiz. 15 yaşındaymış kızınız. 13 yaşında da oğlunuz var.
Evet, çok tatlı, evet, evet.
Erken evlenmişsiniz.
Tabii ki ben 20 yaşında askere gitmeden evlendim.
Ah, Allah bağışlasın.
Evet.
Nerede çocuklar?
Sağ olun. Çocuklar annemde, bendeler.
Sizin annede.
Velayetleri tabii annem bakıyor, evet.
Kendi anneleri nerede?
Kendi anneleri bahsetmesek tabii ki.
Ya, anladım.
Aynen.
Peki.
Kıskanç mısın?
Allah razı olsun benim annemden Zuhal Hanım. Allah bin kere razı olsun benim annemden.
Amin amin.
Yani bizi büyüttü, 3 tane evlat büyüttü benim annem.
Bir de torunlarını büyütüyor değil mi?
Şimdi benim çocuklarımı da büyüttü yani. Büyütüyor değil, büyüttü, o büyüttü.
Ya ya.
Çok ufaktılar gittiğinde hanımefendi.
Ne güzel.
Annem büyüttü. Kızım 15 yaşında oldu. Ona buradan saygılar, sevgiler.
Ah canım maşallah. Ay canım.
Öpüyorum çocuklarımı. Onları çok seviyorum.
Ne şanslıymışsınız. Allah annenize ömür versin valla.
Allah razı olsun o annelerin, bütün annelerimizin ayaklarının altı cennet ya.
Ya ya.
Annelerimizin ayaklarının altını öpmemiz lazım.
Ya öyle. Fakat ikinci evlilikten de oğlunuz olmuş.
Yani oldu, o da oldu.
O kaç yaşında şu an?
O 3 yaşında fakat onu daha göremiyorum ben. Biraz onlar sıkıntılı bir aile.
Nasıl hiç görmediniz mi?
Hiç görmedim daha.
Aa.
Hı hı.
Ne zaman boşanmıştınız ki?
Yani bir iki sene, 3 sene oluyor.
Çocuk doğmadan mı boşandınız?
Tabii tabii tabii. 6 ay evli kaldık zaten. Uzun süre olmadı. Ben bilmiyordum bir de hamile olduğunu da bilmiyordum. Tabii ki.
Ha. Karışık bayağı sizin durumlar.
Evet öyle. Ama yeni bir sayfa açmak lazım hayatımızda. Arkamızda değil de önümüze bakmak lazım. Hatalarımız var. Hatalarımız yok değil Zuhal Hanım. Hepimiz hatalarımızdan ders çıkarmamız gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka.
Yani ben o alacağım dersi aldım kendimde. Ne hatalarım var?
Peki bir şey soracağım. Neden ayrıldınız? Sizden mi kaynaklanıyor?
Bunları özel olarak konuşsak olmaz mı Yaprak Hanım?
Olur.
Peki yorum alalım biraz da hocadan. Ha? Burak? Mikrofon nerede? Hı.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi Yaprak Hanım'ı pek fazla tanımıyorum ama ben olumsuz olacağını düşünüyorum ya.
Olumsuz diyor. Var mı başka yorum yapmak isteyen? Baha? Baha'ya mikrofon gelene kadar. Nerede mikrofonlar ya? Saklanayım. Paylaşın mikrofonları. Mikrofonlar paylaşılmak için.
Ben de tabloyu çok flu gördüm. Ben flu gördüm.
Flu gördün.
Olumsuz olacağını düşünüyorum.
Peki Baha?
Adamın neresi flu ya? Adam bomba gibi enerjik.
Tabloyu.
He, ben de
Yaprakla beraber flu görmüş.
tabloyu flu gördüm. Ben de yanlış adamı flu gördüm anladım da.
Teşekkür ederim Bağcığım, sağ ol.
Dedim kardeşim çok enerjik, dinamik.
Evet.
Yani kişilik olarak da ben birazcık tanıyorum kendisini.
Maşallah.
Bir kere daha buraya gelmişti. Ama gitmek zorunda kalmıştı.
Evet çıkmadı yayına ama değil mi?
Evet, o zaman bir muhabbetimiz olmuştu.
Hatırlamadım ben.
Kişilik olarak da kendisi çok iyi bir adam ama enerjisine zaten hayranım. Şuraya çıktı, hepimizi eğlendirdi, güldürdü sağ olsun.
Teşekkür ederim Bağcığım, sağ ol.
Ama onun kararının ben olumsuz olacağını düşünüyorum.
Ablacığım ben Demir abiden de bir yorum istiyorum ama.
Olur.
Amir'den yorum istiyorum ben.
Amir'den.
Evet.
Aa, Amir senden yorum istiyor.
Tamam Yaprak.
Bu arada Amir'le beraber kalıyoruz yan yana.
Ne?
Tabii ki yani.
Evet, <laughs> biraz öyle beraber kalıyoruz derken yani bizim şey aynı odadayız demek istiyor. Yok yani şimdi şey diyor ya. Tamam her neyse ben şeyimi yapayım. Ben yorumumu yapayım.
Yap canım.
Gerçekten yaprağı 1000 kişi çıkar. Yaprağı buradan tek alacak kişi benim. Benim Zuhal abla, ciddiyim.
Hala mı?
Hala benim evet hala Var gibi hala.
Aklın yaprakta mı hala?
Çünkü neden? Yani şimdi ben hatırlıyorum dün gece Yaprak beni aradı falan falan. Bana sordu Amir nasılsın, iyi misin?
Aradı mı?
Evet.
Hayır, kendisi bana mesaj
Seni aradı.
Tabii o da orada.
atmış.
Bir dakika dur.
İşte yok sen bir dur Yaprak, ben söylüyorum olay daha yok oldu. Tamam mı?
Herkes yanlış anlıyor ama.
İşte beni dün Yaprak işte beni aradı, bana sordu Amir <laughs> nasılsın falan. Ben de dedim Allah Allah Yaprak sen beni aslında şey yapmazsın. Aramazsın falan falan dedim Allah Allah çok şeydi yani çok çok şeyimi çekti tabii benim ilgimi çekti.
Evet Allah Allah ya. Niye aradın?
Bayağı dün.
Dur oğlum bir frene bas dur. Heh.
Kendisi mesaj atmış bana nasılsın, neden gelmiyorsun diye. Ben de aradım, gerekeni söyledim neden gelmediğimi.
Sen de gelmeyince herkese bir merak geliyor. Nerede yaprak diye.
Bekle bekle biz bunu bir bural. Evet Zuhal abla yani şimdi iş hepsi bu aslında çok da bir şey yok.
Aa Hanife geldi. Hoş geldin. Karabatak Hanife.
Bir
Niye?
Abla da Demir abiler.
dakika ben burada el koyuyorum. Yaprak sen Çağrı'ya karşı bir şey duyuyor musun?
Aa.
Yok hayır tabii ki de sen neyi soruyorsun Yaprak?
Hayır hayır bir dakika. Çağrı çekiniyor, konuşmuyor.
Bu matruşka gibi oldu. İçinden habire başka başka bir şeyler çıkıyor.
Aynen aynen. Ciddi söylüyorum bak şimdi Çağrı bana bir şeyler anlattı.
Ne?
Neden bir Çağrı'ya sorsana neden ilk bana sorma gereği duyuyorsun? Çağrı kim ya?
Çünkü sen
Ha, neden?
Demir abi bir Çağrı'ya verir misin mikrofonu?
Ben.
Hayırdır Çağrı?
Dün Amir'i aradı. Hani beni sormuş. Ondan sonra da beni aradı zaten.
Amir arayıp seni mi sormuş?
Hayır.
Çağrı o nasıl bir laf?
Öyle bir şey yok. Hayır.
Allah. Lan o şimdi burada diyorsun ki yok kız.
Yalan mı söylüyorum şimdi?
Yok sen dur şimdi diyor kız ben arayıp da.
Öyle bir şey yok.
Yaprağa soralım.
Tamam ha sorun yaprak evet.
Hayır, öyle bir şey yok.
Hayır diyor tabii ki de.
Öyle bir şey yok. Ben gerçekleri söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ama talibim var ya.
Ya sen
Evet yani. Bir dakika dur dur.
şey de unut ne o ne çare var şimdi ben varım burada ortada.
Ne demek o oğlum bir dur.
Tamam Zuhal abla duruyorum.
Bir dur bir saniye dur. Açalım şu paravanı bir Selim Bey'i görsen önce.
Evet. Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur.
Her kim olursa olsun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Heyecandan.
Tansiyonum düştü.
Niye?
Heyecanlandım.
Normal tabii düşmesi Zuhal Hanım.
Bir saniye bir durun.
Heyecanlandım bir anda, kötü oldum.
Heyecanlandım.
Çok heyecanlandım.
Hayırdır? Niye heyecanlandı Yaprak?
Senin kendi sesinde değil mi bugün?
Kendisi.
Yok, playback yaptı.
Çok güzel, ne bileyim. Çok güzel sesin var.
Teşekkür ederim.
Beğendim. Sen ne diyorsun İbrahim ya? Geldiğin için teşekkür ederim ama olumsuz.
Ben teşekkür ederim.
Selin, eminim senin taliplerin gelecektir. Bu kadar neşeli, bu kadar sempatik bir...
Ablacığım çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, istiyorsan bizle devam edebilirsin.
Tabii kalacağım zaten.
Ben bir şey...
Peki, orada arkada yer var. Hoş geldin aramıza. Seni de alalım böyle.
Teşekkür ederim ablacığım. Sağ olun.
Geçebilirsin. Estağfurullah. Dur. Sen dur Yaprak. Dur. Çağrı ile ilgili bir durum var mı? Söyle çabuk.
Evet.
Nedir?
Bir çağrı anlatır mısın? Kısa ve net.
Ben anlatayım.
Çağrı anlat hemen. Lafı dolandırmadan direkt.
Sosyal medyadan ben yazdım kendisine.
Ne yazdın?
Çok sinirli olduğunu söyledim. Ona gülmenin çok yakıştığını söyledim. Ondan sonra teşekkür etti.
Bak.
Muhabbetimiz ilerledi.
Nasıl ince damardan girmiş. Seni.
Muhabbetimiz ilerledi. Şu anda konuşuyoruz Yaprak'la.
Evet.
Yok yani şimdi Zuhal abla onlar zaten doğal şeyler.
Senin ondan o durgunluğu. E niye talip olmadın?
Oğlum yine göt gibi kaldım anasını satayım.
Yaprağı
Evet, bugün söyleseydin programın başında. Bak talibi geldi. Kötü hissetmedin mi kendini orada?
kötü hissettim.
Onun için flu dedin.
Onun için flu dedim. <laughs> Aynen.
Ha, anladım. Sen net olmak istiyorsun. O flu.
Ben net olmak istiyorum.
Ha. Yaprak, çay içecek misiniz?
Hayır değil mi Yaprak? Hayır diyeceksin biliyorum.
<laughs>
Abi.
Bir çağrıya sorun.
Amir.
Hayır de Yaprak, hayır de çünkü ya şimdi niye Zuhal abla şimdi yok biz onunla baya baya yakınız.
Niye hayır desin? Yazışıyorlarmış, hoşlanıyor. Sen neyi kabullenemiyorsun?
Aslında bir Çağrı yok şu an Zuhal abla
Tamam yakınız biz seninle.
Kendisinden ben etkileniyorum.
aslında Çağrı benim kankimdi. Dur sen Yaprak bir saniye.
Ona sormak lazım.
Niye dursun?
Sen bir bekle bir saniye Yaprak, sen bir bekle.
Sen bir dur.
Ha bak, tamam ben durayım mı şimdi Zuhal abla? Yok ben devam edeyim lütfen Zuhal abla.
Bence dur.
Çünkü neden?
Bence dur.
Öyle mi durayım mı?
Ama
Çağrı benim kankimdi ama şu an değil artık. Düşmanım. Tabii tabii.
Çağrı da mahvoldu şu an.
Bir de şu anda şu var yani Yaprak bak çok ciddiyim yani Çağrı sana göre değil.
Sen mi bana göresin?
Evet ben sana söylüyorum onu.
Neden? Amir ben neden yaprağa göre değilim? Neden?
Efendim?
Neden değilim?
Neden değil?
Yok çünkü sen değilsin.
Neden? Neden ama neden? Neden?
Neden?
Efendim yok.
Neden?
Gayet yakışıklı
Neden?
Tamam.
çocuk, efendi, saygılı. Ne istiyorsun?
Sen kıskançlık yapıyorsun Amir. Şu an çekemiyorsun sen bu durumu.
Yo değil Zuhal abla. Yo ben gerçekten yani ben gerçekten gayet iyiyim. Gayet rahat biriyim. Ben biliyorum şu an bu çıkar, yarın o çıkar.
Amir, bence yaprağı bırakalım biz.
şu çıkar ama
Biz yaprağı bırakalım çünkü.
Evet kardeşim, sen şimdilik
bak, bir kızı bin kişi ister bir kişi alır.
Tamam Sen şu an bekle de.
kardeşim. Bence biz yaprağı bırakalım, yaprak tercihini yapsın.
Çiçek olunca şey edemiyorum, rahat.
ben konuşmak istiyorum.
Evet, yaprak konuşmak istiyor. Yaprak, seni dinliyoruz.
Kendisine karşı bir hislerim var. Tanımak istiyorum.
Hislerin var, Tanımak istiyorsun.
Evet.
Hislerin var kendine diyor. İyi hadi o zaman buyurun sizi yollayayım ben. Hadi.
Bir çay gelsin, bir çay gelsin, Ercan.